Efendim büfede takıldık. iki saat eve dönüyorum. Bu kazları gördüm. Bunlar hepsi yabani kaz. Hep kaç günden beri görmüyordum. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi üç Perşembe. Bunları bir kayıtlayın. Her zaman paylaşıyorum sizlerle. Aslında Facebook'tan canlı yayın yapacak, yapmam lazım ama yapmadım. Şöyle bir kayıt altına alayım. Bir de öbür tarafına geçeyim. Bakın öbür taraftan görüntü nasıl. Gerçi burada daha iyi. Yani burası Ruhr Nehri. Dediğim gibi bunlar burada yaşıyorlar. Bunlar göç etmiyor. Ee, Nisan aylarında yavru şey yapıyorlar. Yavruları çıkıyor Nisan Mayıs'ta. Eski videolar da var. Onları da atarım. Bir de evin yan tarafına çekiyorum. Irmağın akış tarafına doğru. Kazlar o tarafa doğru yüzüyorlar. Çimende yeminenler var. Yani burası yapraklar daha dökülmediğinden ağaçlarda tam net görüntü alamıyorum. Eskiden daha açıktı bu alan. Zamanla tabii ağaçlar büyüyünce kapandı görüntü. Videonun başında belirttiğim gibi bunlar burada ürüyorlar. Göç etmiyorlar, hep buradalar. Yayılma alanları da var güzel. Burada yemlenir yahut evet, ırmaktan dışarı çıkanlar geliyor. Karşımda da güneş var. Görüntü nasıl oluyor? Ben göremiyorum.
Evet, dediğim gibi burası Ruhr Nehri. Evet, biraz tedirgin oldular kazlar. Karşıda da var. Yani ördek göremedim. Normalinde ördek de oluyor. Efendim, ördekler burada. Beni fark ettiler. Yeşil başlar, ferikler yüzüyorlar. Beni fark et, uzaklaşmak istiyorlar. Evet. Evet. İki yeşilbaş daha gidiyor peşlerinden. Evet, bir ferik, dört tane yeşilbaş kaldı. Diğerleri uçtu. Ancak bu kadar yaklaşıyoruz. Şöyle on beş metre mesafe var arada. Efendim bugünlük bu kadar. Bu güzel görüntülerle veda ediyorum inşallah. İlerlerde daha iyi videolar çekerim. Umarım beğenirsiniz.